Eski vilayet yerinin alana ekili dilekçelerdeki sivil toplum örgütlerinin talebi üzerine Rabia adının verilmesini talep edilmektedir. Konunun meclis gündemine alınması hususunu emirlerinize arz ederim.
Avukat Yahya Demirkol'un Büyükşehir Belediye Meclisimizin aldığı karar ile ilgili kamuoyuna yansıyan açıklamalarını talihsizlik olarak görmekteyiz. Büyükşehir Belediyesi meclis üyelerini yalakalıkla itham etmesi etik ve şık olmamıştır. Oysa ki bugün mecliste alınan bu karar AK Partili ve B D P'li meclis üyelerinin ekseriyetinin iradesinin yansıması sonucu alınmış bir karardır. Meclisin aldığı bu kararın iptali için hukuk yollarına başvurmak tabii ki demokratik toplumlarda tüm bireylerin yasal hakkıdır. Ancak bu hak kimseye hakaret etme nezaketsizliğinde bulunma özgürlüğü vermez. Bu talihsiz açıklamayı bir hukukçu olarak bu karara imza atan tüm meclis üyeleri adına kınıyor, takdiri kamuoyuna bırakıyorum.
Bugün Büyükşehir Belediye Meclisimiz Sayın AK Parti Grup Başkan Vekili Avukat Nihat Kılıç kardeşimin ifade ettiği gibi iktidarıyla, muhalefetiyle büyük bir katılımla, önemli oranda oy çokluğuyla eski hükümet konağının bulunduğu Topçu Meydanı'nın yanındaki alana Rabia Meydanı adını verdi. Bunun gerekçesi ilimizdeki toplam yüz üç sivil toplum örgütünün talepte bulunmasıdır. Bu gör, Talep meclisimizin gündemine getirildi. Mecliste yapılan müzakereler sonunda da ifade ettiğim gibi böyle bir karar tecelli etti. Gene ifade edildiği gibi bu karara benimsemeyen olabilir, muhalif olan olabilir, eleştiren olabilir, yargıya taşımak isteyen olabilir. Ama gelinen noktada tüm demokratik toplumlarda olduğu gibi herkes birbirinin hakkına, hukukuna riayet etmek, kişilik haklarına saygı göstermek zorundadır. Hele şehri temsil eden, şehrin parlamentosu konumunda olan bir meclisin aldığı kararla ilgili konuşurken insanların çok dikkatli olması gerekir. Hakaret içeren sözcükler asla kullanılmamalıdır. Bunun karşılığı yargıda tazminat davasına en azından muhatap olmaktır. Bunların söyleyene de yakışmadığını düşünüyorum. Belki bir anlık bir heyecanla, öfkeyle verilmiş bir e, demeçtir. Meclisimizin iradesine saygıya davet ediyorum herkesi. Kaldı ki Rabia Meydanı, Topçu Meydanı'nın yanına, yanındaki hükümet konağı alanına verilen bir addır. Topçu Meydanımız yerinde aynen muhafaza edilmiştir. Ve bize sorarsanız Şanlıurfa'nın zaferini simgeleyen Topçu Meydanı'yla Mısır'daki özgürlük, halk iradesi mücadelesini, halk iradesinin egemen kılma mücadelesinin simgesi olan Rabia Meydanı birbirine yakışmıştır. Meclisimizin kararı bu yöndedir. Toplumumuzun genel kabulü ve talebi de bu yöndedir. Ama yargıya gidilebilir, bu eleştirilebilir. Biz bunun doğru olduğunu düşünüyoruz. Meclisimizin kararının saygıyla karşılanması gerektiğini düşünüyoruz. Asla Hazreti İbrahim'in memleketine Rabia Meydanı'nı da kimse çok görmemeli diye düşünüyoruz. Ve Rabia bugünden daha e, üzerinden çok uzun süre geçmemesine rağmen halk iradesinin, milli egemenliğin ve özgürlük mücadelelerinin sembolü konumuna geldi dünya üzerinde. Bu sadece başbakanımızın meselesi değildir. Bu sadece belirli grupların meselesi değildir. Aydın olarak, Müslüman olarak, insan olarak biz halk iradesine saygının gelişmesini istiyoruz. Milli iradenin tüm ülkelerde tecelli etmesini istiyoruz. E, bu anlamda Rabia da gerçekten e, dalga dalga dünyada bir e, heyecan uyandırmıştır.